Mart ayı kalın bağırsak, diğer bir ifadeyle kolon kanseri farkındalık ayı. Kalın bağırsak kanseri hem kadınlarda hem erkeklerde en sık görülen 3. kanser türü. Erken tanı için düzenli kontrol şart. Haberiniz olsun da hastalığın teşhisi, tanısı ve tedavisi tüm detaylarıyla konuşuldu. Programın konuğuysa Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Genel Cerrahi Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Doçent Doktor Necdet Fatih Yaşar'dı. Yaşar, hastalığın belirtileri arasında bağırsak hareketlerindeki değişiklikler ve rektum kanamaları olduğunu belirtti.
Bağırsak hareketlerindeki değişiklikler, yani normalde her gün büyük abdeste çıkan birisi belki günde 2-3 kez ya da normalden sapmış bir şekilde 3 günde bir çıkarsa bu bize bir belirti olabilir. Bunun dışında rektal kanama, mutlaka rektum, özellikle rektum dediğimiz kalın bağırsağın son 15 santimlik kısmı, çıkış kısmındaki tümörlerde bununla karşılaşıyoruz. Rektal kanama diyoruz buna, makattan gelen kana. Böyle bir kanlı dışkılama olması bizim için çok çok önemli. Tabii bu kanama ile beraber kalın bağırsağın başka bir yerinde de olabilir bu. Kanamaya bağlı anemi dediğimiz kansızlıkla sonuçlanabilir ki buna bağlı işte ciltte solukluk, hareketlerde yavaşlama, kulakta çınlama gibi bir takım bulgularla karşılaşılabilir. Aneminin bulgularıyla karşılaşabiliriz daha doğrusu. Veya karın ağrısı, bulantı, kusma gibi müphem bazı şikayetlerde de kalın bağırsak kanserini işaret edebiliyor olabilir. Bunlara yönelik tetkikler yapılması gerekiyor.
Evet. Demek ki bu belirtiler görüldüğünde hiç vakit kaybetmeden aslında.
Evet.
Tabii ki bazı durumlarda belki vatandaşlar başka türlü hastalıklarla karıştırıp gelmiyor da olabilirler, değil mi? İlk hani böyle ilk müdahale geç olabilir.
Evet. Özellikle rektal kanamayı onun için vurgulamak isterim.
Evet.
Hemoroid, anal fissür dediğimiz anal bölgede çatlak gibi bazı durumlarda kanamayla karşılaşılabilir.
Hı hı. Hı hı.
Hasta bunu hemoroide yorabilir ama ilaç tedavisi veya uygun diyet kullanılmasına rağmen eğer kanaması geçmiyorsa mutlaka bir doktorla görüşmesi, özellikle yaş faktörü de varsa, 40-50 yaşın üzerindeki bir kişi ise, aile öyküsü de varsa mutlaka doktoruyla görüşmesi gerekir.
Hı hı. Hı. Hı hı. Evet.